Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Mart ayında eril dişilin gündemlerinde neler olacak? Birbirlerine karşı enerjileri ne durumda? Ortak gelecekte onları neler bekliyor açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım Mart ayı hem erile hem dişile neler vaat ediyor? Aşkta bir birleşme söz konusu olabilecek mi? Uyabilir de uymayabilir de, hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum, önemli olan sizsiniz, değerli olan sizsiniz. Lütfen kendi değerinizden ödün vermeyin. Lütfen hayatı ıskalamayın. Ne kadar özel olduğunuzu unutmayın. Hayatın merkezinde hep siz olun. Bu arada çok sevdiğim Sevil Dudu, astrolog Sevil Dudu yeni bir çalışmaya başlıyor. İki dilek çalışması. Video açıklamasında detaylı bilgi paylaşacağım sizlerle. Orada okursunuz. Video açıklamasında da göreceğiniz gibi iki tane dileğe konsantre olabilir. Çalışmalarınızı o iki niyete odaklanarak gerçekleştirebilirsiniz. Sevil'in mucizeler yaratan çalışmaları diyeyim, esma çalışmaları. Aynı zamanda sizin doğum anınıza uygun esmaları çıkartarak başlatacağı bir çalışma bu. Bu çok değerli bir çalışma. WhatsApp grubu oluşturuyor bunun için. Ben de bu grupta yer alacağım. Orada olursanız görüşürüz. Şimdi açılımımıza geçelim. Bakalım. Önce eril enerjinin genel modu ne? Eriller hayatlarında bir sayfayı kapatmışlar. Bir şeyler sonlanmış onlar için. Biraz renk katmak istiyorlar. Bir şeylere adapte olmaya çalışıyorlar hayatlarında ve dengeye gelmek istiyorlar. Peki dişillerin genel modu ne? Dişiller kendilerini yalnız hissediyorlar. Geçmişe, belki de çocuklarına dönmüş durumdalar.
Yeni bir bakış açısı kazanmaya çalışıyorlar. Kendi varlıklarını ortaya koymak istiyorlar. Bir dönüşüm geçirmek istiyorlar. Bu biraz onlar için sancılı bir dönem. Çünkü gördüğüm ve hissettiğim kadarıyla dişiller yeniden doğmak, yeniden nefes almak, kendilerini yeniden keşfetmek istiyorlar. Biraz daha kendilerine dönük buldum. Bu çok güzel bir şey. <clears throat> Peki, birbirlerine karşı genel modları ne olabilir? Önce erilin dişile doğru genel moduna bakalım. Eriller gözetlemeyi tercih ediyorlar. Duygularından kaçıyorlar. Dönüşüme direniyorlar. Kendilerine duygularını itiraf edemiyorlar. Dişillerden kaçmakla meşguller. Ancak sosyal medya üzerinden veya ortak tanıdıklardan meraklarını giderecek bilgiler elde ediyorlar dişiller için. Peki dişiller erillere doğru ne moddalar? Çok ilginç, her iki tarafta kendi duygularından kaçıyor. Biraz dönüşüme direniyor. <clears throat> Çok özür dilerim. Dişillerde de gurur ve kıskançlık söz konusu. Biraz ego çalıştırıyorlar. Belki de zamanında gururları çok incindi. Bu yüzden de artık dimdik durup kendilerini göstermek istiyorlar. Sanki yaz aylarında bir hareketlenme olacak ve erillerin onlara geleceğini düşünüyorlar. Zihinlere geçelim. Peki zihinlerde neler olup bitiyor?
Önce eriller dişiller için ne düşünüyor? Eriller daha materyalist bir düşünceye sahipler ve aslında şu an ne düşüneceklerini de bilmiyorlar. Bir aile kavramı içerisinde kalmışlar. Evli olabilirler, aile kurma özlemi olabilir. Bunlar mümkün. Ama önce maddi anlamda kendilerini yükseltmeyi düşünüyorlar. Devam ediyorum düşünceleriyle. Su grubumuz ağırlıkta arkadaşlar. Eriller dişiller için bir adım atmak istiyorlar. Sevgilerini paylaşmak, bunu anlatmak, o yoğunluğu onlarla birleştirmek istiyorlar, mutlu olmak istiyorlar ama zihinlerindeki o korku, o duygularından kaçış biraz da engel oluyor diyebilirim. Peki, dişiller ne düşünüyorlar eriller için? Dişillerde bir yaz planı var anladığım kadarıyla. İlk enerjide de bir mevsim söz konusuydu. Yaz mevsimi söz konusuydu. Yine bir yaz mevsimi söz konusu. Korkularından arınıp erillerin yaz aylarında uzlaşmaya varacağını düşünüyorlar. Bir anlaşmazlık, bir yanlış anlama söz konusu aralarında ve bunları düzeltmeyi planlıyorlar. Devam ediyorum dişillerin düşünceleriyle.
Şimdi dişilerin düşüncelerine baktığım zaman kendilerini yeniden inşa etmek istediklerini, kendilerini bulmak istediklerini görüyorum ben. Düşüncelerinde biraz bir keşif var. Yine kendilerine doğru bir keşif var. Bu korkular onları hayattan biraz soğutmuş, memnuniyetsiz hale getirmiş ve yaz aylarında sanki böyle eril ona geldiği anda o taşlar yerinden oynayacak. O bina, o aşk yıkılıp yeniden inşa edilecek gibi düşünüyorlar. Her şeyi sil baştan onlar için. Peki kalplerde neler olup bitiyor? <clears throat> Kalplere geçelim. Kalpler bize neler anlatacak? Önce erilin dişile doğru hislerine bakalım. Erile baktığım zaman bir iyileşme isteği var kalbinde. Sanki zincirlenmiş tutsak gibi kalbi. Duygularından, kendinden korkan, güvenmek isteyen birisi. Ve emeklerin karşılığını da almak istiyor. Bir şekilde sağlam bir birliktelik isteği var. Bağlanma isteği var ama korkuları da fazla. Devam ediyorum erillerin kalbiyle. Hava ve ateş grubumuz. <coughs> Şimdi Eril'in kalbine baktığım zaman dişil onun için çok güçlü bir karakter. Ne istediğini bilen, tutkulu, arzulu, dik başlı, keskin kararları olan birisi. Bu biraz onu korkutsa da sanki bir şekilde eriller dişilleri yaralamaktan korkuyorlar. İyileşme sürecinin hızlı olmasını, hemen iyileşmek istediklerini görüyorum ben. Ani şekilde bir haberleşme isteği var kalplerinde. Bakalım bunu olası geleceğe yansıtabilecekler mi, haberleşebilecekler mi? Ama çok karma karışık duygular içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Peki dişillerin kalbi neler söylüyor? Dişillere baktığım zaman kalplerinde bir büyüme, duyguların yoğunlaşması söz konusu olmuş. Sonra birden yerini o korkulara bırakmış. Dişiller de korkuyorlar. Ulaşamamaktan, birlikte olamamaktan, mutsuz olmaktan, aldanmaktan, aldatılmaktan o kadar çok kalplerinde korku biriktirmişler ki ne hissedeceklerini kendileri de bilmiyor. Devam ediyorum. Dişiller sevildiklerini hissediyorlar. Ancak o sevgiyi tam olarak alamadıkları için bir illüzyon içinde kaybolduklarını düşünüyorlar.
Erillere de dişillere de baktığım zaman her iki tarafta birbirinden kaçıyor, duygularından kaçıyor. Her iki tarafın da korkuları daha çok ön planda. Bastırılmış duygularla birbirlerinden kaçan iki insan görüyorum ben. Peki karanlıklarına bakalım, gölgelerine bakalım. Neler oluyor gölgelerinde? Neleri yanlış yapıyorlar? Önce erilin gölgesine bakalım, sonra da dişilin gölgesine bakalım. Erilin gölgesine baktığım zaman sürekli kendini tekrar eden, kendisine acıyan, hep müsait değilim, çok yoğunum, şöyle yoğunum, böyle yoğunum diye kendini öteleyen birisi. Çünkü kendini güvende hissetmiyor, kalbini güvende hissetmiyor. O kadar korkuları var ki ilişkilere dair, aşka dair kendini bu şekilde koruduğunu zannediyor. Peki dişillerin gölgelerinde neler var? Dişiller neleri yanlış yapıyor? Dişiller de konuşmaktan ziyade arkalarını dönmeyi tercih ediyorlar ve sürekli kendilerini savunma ihtiyacı hissediyorlar. Merak ettiklerini sormak yerine gözlemlemeyi, gözetlemeyi daha uygun görüyorlar ki en büyük sorun orada. Aslında konuşulsa sanki sorunlar çözülecekmiş gibi. Ama konuşmaktan ziyade, gerçek hislerini ortaya koymaktan ziyade uzaktan gözetlemeyi tercih ediyorlar. Dişillerin de hataları bunlar. Peki Mart ayı içerisinde bir araya gelme söz konusu olabilir mi? Ortak gelecekte neler bekliyor? <clears throat> Şöyle bir kartlarıma bakayım. Ne konuşuyorlar, ne anlatıyorlar. Bütün gruplarımız var arkadaşlar. O yüzden özellikle şu gruba hitap ediyor diyemeyeceğim. Ama sanki su ve toprak gruplarımız daha ağırlıkta gibi geldi. Bu ruhsal bir birleşme arkadaşlar. Bağlantısı çok yüksek bir ilişki, çok yüksek bir bağlantı. Bu yoksunluk duygusundan arınıp bir araya gelinecek. Ancak erillerin hayatından çıkarması gereken bazı unsurlar var. Mart'ın ikinci haftası dişiller ve eriller bir araya gelip bir konuşma gerçekleştirebilirler. Yüz yüze de olabilir, telefonla da olabilir, sosyal medya üzerinden de olabilir ama gerçekleştirecekleri bu konuşmayla bir karara varacaklar ve denge sağlanacak.
Sanki birbirlerini daha rahat anlayacaklar. Ne hissettiklerini, ne yapmaya çalıştıklarını, neden bu zamana kadar bir araya gelemediklerinin cevabını bulabileceklerini düşünüyorum ben. Engeller ortadan kalkıyor. Zaten her iki taraf da bazı şeylerin farkında. Mart'ın ikinci haftası bir dönüm noktası olabilir arkadaşlar. Hem eriller hem de dişiller için. Maddi manevi bir yükseliş sizleri bekliyor. Peki, bu aşkın mesajı ne olabilir? Hem erillere hem de dişillere. Sağ taraf dişil, sol tarafta erillerin mesajı arkadaşlar. Şimdi erillere baktığım zaman aslında bir özür bekliyorlar. Sanki dişiller tarafından biraz kırılmışlar. Arada yadsınamayacak kadar çok büyük bir çekim var. Kimyasal bir çekim. Ve mesaj diyor ki, mucizeler ortaya çıkıyor. Hayallerin çok yakında gerçeğe dönüşecek. Sadece kalbine güven ve kalbinin rehberliğini kabul et.
Dişiller de ruh eşlerini çağırdıklarının farkındalar. Aradaki çekim o kadar güçlü ki zaten bağlantıyı ortaya koyuyor. Sadece dişillerin biraz daha zamanı kendilerini dinlemeye, yeniden o öz benliklerini kazanmaya ihtiyaçları var. Ve onlara gelen mesajda da diyor ki, aranızda yakınlık olsun. Bu çok güzel. Ama birbirinize biraz yer de ayırın. Aşk hiçbir zaman kıskaca almak değildir. Aslında çok basit bir alıp verme dengesidir. Bu alıp verme dengesini bozmayalım arkadaşlar. Herkes biz olabildiği gibi ben ve sen olabilmeyi de bilmeli. Birbirlerinin hayatına çok fazla müdahale etmeden, boğucu olmadan, kıskançlık çalıştırmadan harika birliktelikler yaşanabilir diye düşünüyorum. Evet, açılımımız böyleydi. Umarım aradığınız soruların cevaplarını bulabilmişsinizdir. Ama her şeyden önce umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben sizlerle olmaktan çok büyük keyif alıyorum. Dilerim sizler de aynı şeyleri hissediyorsunuzdur benimle. Ben tekrar hatırlatayım. Sevgili Sevil'in 7 Mart'ta yapacağı iki niyet çalışmasına ben de katılacağım. Oluşturacağı WhatsApp grubunda ben de olacağım. Benim de hayallerim var. İnsanoğluyuz sonuçta. Bizim de niyetlerimiz var. Ben o çalışmaların mucize kapılarını aralayacağına inanıyorum. Sizlerle o grupta görüşürüz diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Siz de kendinizi çok sevin, olur mu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.